Çıkmış.
Nurten teyzeciğim hoş geldin.
Bir defa bastım, bir daha bastım, sus.
Evet. Evet.
Bas.
Aynen. Evet.
Evet, tamam.
Evet, burada. Süpersin.
İsmim Nurten Cebeci, soy ismim. Yaşım bin dokuz yüz otuz altı doğum, Şubat ayında doğmuşum. Ve bu piyanoya da size resmini de gösterebilirim. Eniştem ve teyzemin halk evi denilen Tilkilik'te. Ben oraya misafir gittiğimde öğrendim. İşte kongre salonuna çıktığım zaman piyanoyu gördüm ve orada heveslendim çalmaya. Eniştem istersen dedi, burada hep çalabilirsin, çıkabilirsin buraya dedi. Çünkü çok merdivenleri vardı. Ben de dokuz on yaşlarındaydım. Biraz rahatsızlığım olmuştu. Orada çocuk hastanesinde yatmıştım. Buna iten sebebim, kızım burayı öğrenmiş ve kızım buraya gelmiş. Anne sen de gel, sen de gel. Yok kızım olur mu bu yaşta benim dedim. Olur olur dedi, sen heveslisin dedi, böyle şeylere yaparsın dedi ve geldim. Ve başladım ve hoşuma gitti. İşte devam ediyorum. Yani benim en çok heves ettiğim şeylerden biri de bu piyanoda çalmaktı ve çocukluk hevesim burada gerçekleşmiş oldu. ORMEK'te. Burası hakikaten bir kendi yuvanız gibi, kendi yuvam gibi hissettim. Hocamız da çok maşallah ilgili. İster piyano olsun, ister başka bir e, saz, O sazla, sözle insanın hayatı daha güzel devam eder zannediyorum.
Öğrenmesinin yaşı yok.
Öğrenmenin yaşı da yoktur.
Burada Nurten teyzeciğim bak şimdi bir daha yapalım şurayı. Sus işareti var ya, bir vuruşluk sus var. Bunu alıyorsun, ellerini böyle getiriyorsun. S. Piyano öğretmeniyim Ormek'te. Büyük yaş gruplarına ve küçük yaş gruplarına burada e, piyano dersleri veriyoruz. Ama bizlerin asıl amacı hani insanlara, halka ulaşabilmek. Ee, ve e, Nurten teyzemin de böyle bir kursa gelmiş olması hani bizi çok mutlu etti. Beni e, çok mutlu etti. E, seksen beş yaşında bir teyzeyle böyle bir deneyimi yaşamak benim için çok güzel ve e, on, onunla birlikte çok güzel yol kat ettiğimizi düşünüyorum. Yani çok istekli bir öğrenci, bir kere hayalini gerçekleştirmek için gelmiş ve bu yaşta gelebilmiş olabilmesi, hani gelmek istemesi bir kere e, bizim için çok büyük bir şey.
Kıyaslayalım burada.
E, çabalıyor, yapmaya çabalıyor. Benim için çalışkan bir öğrenci yani. Hani bir tane notaya bile basmayı öğreniyor olabilmesi çok büyük bir şey yani. Çünkü burada seksen beş yaşındaki bir insanın hani parmak kaslarını çalıştırıyor, basmaya çalışıyor. Ee, hem onun için güzel bir şey, seksen beş yaşında çok güzel bir aktivite, hem de bizim için de güzel bir şey böyle bir deneyim yaşadığımız için.
İşte böyle.